İbrahim Aleyhisselam'ı ne yaptılar? Ateşe attılar. Ateş ne yaptı? Sadece onu bağlayan ipleri yaktı. Hiçbir şey olmadı. Bunun neticesine bir de bakın. Allah ne diyor? فَآمَنَ لَهُ Lut. Lut Aleyhisselam sadece iman eden. Düşünün bu olaylardan sonra. Hani biz diyoruz ya, ya kimse de yapmadı, kimse de kabul etmedi, kimse de şey. <laughs> Ya İbrahim Aleyhisselam ateş yaktılar. Ateşe attılar. Ateş onu yakmadı. Lut Aleyhisselam iman etti. Lut Aleyhisselam da zaten peygamberdi yani. Allah'ı biliyordu. O imanı üzerine daha da güçlendi imanı manasında tefsir ediliyor bu yani. Bir hanımı Sare var. Hazreti İbrahim'in. Bir de Lut Aleyhisselam, bu kadar. وَقَالَ اِنِّي مُهَاجِرٌ اِلَى رَبِّي. Ben Rabbime hicret ediyorum. Ben Rabbime hicret ediyorum. Ne demek Rabbime hicret ediyorum? Rabbim nereye istiyorsa oraya doğru yola çıkıyorum. Bu manada. İlk hicret eden peygamberdir diye söyleniyor İbrahim Aleyhisselam ve ondan sonra bütün peygamberlere de hicret emri gelmiştir. İnni muhacirun Rabbi. İnnehu vel azizul hakim. O hicrete çıkınca oradan Allah'a inanmayanların yanından hicret edince Allah ne diyor? Biz ona İshak ve Yakub'u verdik. Görüyor musun? Allah'a Celle Celaluhu iman etmeyenler, Allah'ı tazim etmeyenler, Resul-i Ekrem'i kabul etmeyenler, tamam mı? Kim buradan aşağı doğru in yani, onlardan hicret edince Allah ne diyor? Ben mükafatımı veririm. Nasıl bir mükafat? Aman Allah'ım. Onun oğlu peygamber olacak, onun oğlunun oğlu peygamber olacak, onun soyu peygamber soyu olacak. İbrahim Aleyhisselam öyle kutlu peygamber. Soyu olduğu gibi peygamber oldu yani. وَوَهَبْنَا وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَاِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Onun yaptığı bu güzel işlerin diyor mükafatını biz onlara dünyada verdik. Ahirette de o salihlerdendir. Allah'ın salih kullarındandır. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı bir tebliğ ve tebliğin karşısında karşılaştıkları. Allah bize bunu gösteriyor ki Allah yolunda gidiyorsun, doğruyu söylüyorsun, doğruyu söylüyorsun diye seni hemen kabul edecekler diye bir şey yok. Seni ateşe bile atabilirler. Seni ateşe attıkları zaman keramet olarak ateş seni yakmaz. Ondan sonra bile iman etmeyebilirler.